Ahir zaman. İslam'a göre bu kavram, kıyamete yakın bir çağda Kuran ahlakının tüm dünyaya egemen olacağı bir dönemi ifade eder. Peygamberimiz bu dönemi hadislerinde detaylı olarak anlatmıştır. Peygamberimizin ardından bazı İslam büyükleri de bu konu hakkında önemli açıklamalar yapmışlardır. Tüm bunlar, ahir zamanın birbirini izleyecek olan bir takım olaylarla dolu olduğunu gösterir. Ahir zamanın ilk aşamasında dünya Allah'ı inkar eden bir takım felsefi sistemler nedeniyle dejenere olacaktır. İnsanlık yaratılış amacından uzaklaşacak, bunun sonucunda büyük bir manevi boşluk ve ahlaki bozulma yaşanacaktır. Büyük felaketlerin, savaşların ve acıların ardından insanlık tek bir sorunun cevabını arayacaktır. Kurtuluş nerede? İşte tam bu umutsuzluk dönemi içinde Allah karmaşa içindeki insanları doğru yola davet etmek için bir şahsı manevi görevlendirecektir. Mehdi. Mehdi kelimesi insanları doğruya götüren anlamına gelir. Hadislere göre Mehdi, önce İslam dünyasının içinde mücadele yürütecek ve İslam'ın aslından kopmuş olan Müslümanları gerçek imana ve ahlaka döndürecektir. Mehdi'nin bu noktada üç temel görevi olacaktır. 1. Allah'ı inkar eden ve dinsizliği destekleyen felsefi sistemlerin çürütülmesi. 2. Dine aitmiş gibi gösterilen din dışı uygulamalara son vermesi ve Kur'an'a dayanan gerçek İslam ahlakını ortaya çıkarıp uygulaması. 3. Kendi milletinden başlayarak tüm İslam dünyasını siyasi ve sosyal yönlerden güçlendirmesi, huzur, güvenlik ve refah sağlaması, toplumsal sorunları çözmesi. Ahir zamanın bu akışı, Peygamberimizin 14 asır önceki hadislerinde ve birçok İslam aliminin eserlerinde detaylı olarak anlatılmaktadır. Ve dahası içinde yaşadığımız dönemde ahir zamanın alametlerini birbiri ardına gerçekleşmektedir. Birazdan şahit olacağımız bu alametler farklı zamanlarda ayrı ayrı gerçekleşmiş olsalar belki sıradan olaylar olarak görülebilirler. Ancak çok sayıda alametin kısa bir zaman dilimi içinde ard arda gerçekleşmesi bir rastlantı olarak kabul edilemez. Asırlar önce tarif edilen olayların tam tarif edilen şekilde ve birbiri ardınca yaşanması Mehdi'nin gelişini kesin bir dille haber vermektedir.
Fırat Nehri'nin durdurulması Mehdi'nin alametlerindendir.
Türkiye'nin en büyük akarsuyu Fırat Nehri. Bu nehir 1975 yılında çok büyük bir olaya tanık oldu. Üzerinde inşa edilen 210 metre yüksekliğindeki devasa Keban Barajı Fırat'ın akışını kesti, diğer bir deyişle nehir durduruldu. Peygamberimizin hadisinde işaret edilen alamet gerçekleşmişti. Bu konuyla ilgili bir başka hadis şöyledir.
Resulullah buyurdu ki, Fırat Nehri'nin suyu çekilip altından bir dağ meydana çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Bu hazine üzerine kıtal vuku'a gelir. Her yüzden 99'u ölür. Kıtale iştirak eden her kişi, yalnız ben kurtulacağım diye ümitlenir.
Şimdi hadisteki bazı ifadeleri yakından inceleyelim.
Fırat Nehri'nin suyu çekilip altından bir dağ meydana çıkmadıkça kıyamet kopmaz.
Hadis yorumcularının ortak kanaatlerine göre bu ifade Fırat Nehri'nin akışının durdurulmasıdır. Gerçekten de 1975 yılında inşa edilen Keban Barajı, Fırat Nehri'nin suyunu keserek durdurmuştur.
Altından bir dağ meydana çıkmadıkça kıyamet kopmaz.
İnşa edilen bu 210 metrelik dağ gibi baraj sayesinde elektriğin üretilmesi, toplanan suyun arazide kullanılarak toprağın veriminin artması ve ulaşım kolaylığının sağlanması gibi sebeplerle buradaki topraklar altın gibi kıymetli hale gelmiştir. GAP projesi olarak adlandırılan Büyük Kalkınma Projesi'nin sonuçları bu gerçeği tüm açıklığıyla gözler önüne sermektedir. Bölge büyük bir ekonomik imkana kavuşmuş, gelir seviyesi artmış, işsizlik azalmıştır.
Öte yandan çok yakın bir tarihte gazetelerin manşetlerine yansıyan bir haber, hadisteki ifadenin doğruluğunu kesin bir dille ortaya koymuştur. Habere göre özel bir teknoloji kullanılarak uzaydan çekilen fotoğraflarda Fırat Nehri'nin yatağında altın tepeleri bulunduğu ve suların çekilmesi durumunda bunların gözle görülür biçimde açığa çıkacağı tespit edilmiştir.
Bu hazine üzerine kıtal vuku'a gelir.
Kıtal, birçok kişinin ölümüne sebep olan kavga demektir. Bölgede uzun bir dönem yaşanmış olan yaygın anarşi ve terör sebebiyle oradaki toprak sahipleri bölgedeki anarşinin zararına uğramışlardır. Hadisteki ifadeyle benzer biçimde çok sayıda insan hayatını kaybetmiştir. Kısacası, hadisteki ifadeler bir bir ortaya çıkmış ve aynen işaret edildiği şekilde yaşanmıştır.
Mehdi için iki alamet vardır ki, Ramazan'da iki defa tutulma olacaktır.
Güneş ve ay tutulmaları, dünya tarihi boyunca defalarca yaşanmış son derece olağan fiziksel olaylardır. Ancak bu rivayetlerde belirtilen şekilde bir tutulmanın olması pek rastlanan bir durum değildir. İşte bu pek rastlanmayan durum yakın tarihte gerçekleşti. Hem de üst üste 2 yıl. 1981 yılında, yani Hicri 1401'de Ramazan ayının 15. günü ay, 29. günü de güneş tutuldu. 1982 yılında ise, yani Hicri 1402'de Ramazan ayının 14. günü ay, 28. günü de güneş tutuldu.
Bu olayların Hz. Mehdi'nin diğer çıkış alametleriyle aynı dönemde meydana gelmesi ve Hicri 14. yüzyıl başlarında arka arkaya 2 yılda mucizevi bir tarzda tekrarlanması, rivayetlerin işaretinin bu olaylar olabileceğini kuvvetlendirmektedir.